Tuğçe, bu pastayı kim yedi böyle?
Hı.
Bu bunlar ne Allah'ını seversen? Bunun başına kuğu koymuşsun. Bu, bu oyuncaklar, oyuncakları ne diye koydun buraya?
Koydum işte.
Tuğçe ne yapıyorsun? Öyle elle şey yenilir mi? Çok ne kadar iğrenç bir şey. Tuğçe, şu oyuncaklarını al bunun başından.
Ne? Bana ne?
Tuğçe, bu oyuncakları alır mısın kızım bak bu oyuncakları.
Kalsın süsü ya.
Al ama kızım.
Değil mi?
Yenilmez ki o oyuncak. Senin oyuncakların değil mi o?
Yenilir. Benim ama yenilir.
Hadi canım bakayım.
Bak şimdi.
Aa, aa, kuğunun başı gitti. Kuğunun başı gitti. Bunun başı gitti. Aa, ne yapıyorsun Tuğçe ya?
Oyuncaklarımı yiyorum.
Nasıl oyuncaklarını yiyorsun? Aha. Allah, ağzından ne çıktı? Pastanın içinden ne çıktı? Ana, pastanın içinden bir şey çıktı.
Bizi öldürmek için ne yapıyorlar bak.
Yok canım, öldürmek için yapmamışlardır Tuğçe. Bakayım. Çok garip. Kız bu an garip bir şey. Pastanın içinden mi çıktı bu? Iy. Bu? Ama Tuğçe bence bunu var ya başkaları yemiş yemiş bize getirmiş. Öyle değil mi? Bence de.
Tadı güzel değil bunların. Oyuncak dedim ya.
Ekşimiş mi acaba? Ekşimiş pastayı mı getirmişler bize Tuğçe?
Bilmiyorum.
Bakalım içinden başka ne çıkacak? Bu gerçekten kuğu mu şimdi?
Hı hı. Ama burnu olmayan kuğu.
Aa, burnuna bak.
Burnu
Ağlamış bu kuğu sanki. Bakar mısın?
Yo, ağlamamış.
Diğeri de ölmüş. Hoşça kalın arkadaşlar. Tuğçe'nin morali çok bozuk. Pastanın içinden bir şeyler çıktı. Ekşimiş gelmiş. Değişik bir şey olmuş bu.